Herkese merhaba. Bazı hayvanlar tek başına çok şey yapabilirler. Bazıları ise grup halinde çalışarak hayatta kalma şanslarını artırırlar. Bir yırtıcıyı atlatmak için bir araya gelen yüz bin kuştan rakiplerini adeta pişiren arılara kadar işte hayvanlar aleminde sayısal üstünlüğün gücü. Avrupa ve Kuzey Amerika'daki sığırcıklar her yıl kış zamanında güneye uzun bir göç yaparlar. Ancak sadece on yedi ila yirmi iki santim büyüklüğündeki bu kuşların yolculukta hayatta kalabilmeleri için birbirlerine ihtiyaçları vardır. Peki neden? Çünkü bu kuşlar vahşi bir yırtıcı olan alacadoğanlardan gelen saldırılara karşı tamamen savunmasızdırlar. Aç bir doğanla karşılaştığında sürünün savunması sayıca gücüne bağlıdır. Yani bir sığırcık tek başına bir doğanla karşılaştığında hiç şansı yoktur. Ancak binlerce, hatta yüz binlercesi bir arada olduğunda işler tersine döner. Sığırcıklar oluşturdukları sürüyle muhteşem bir düzen içinde uçarlar. Bu da harika bir görüntü oluşturur. Ayrıca bu düzen sayesinde avcı sürünün bir sonraki adımını tahmin edemez. Öyle ki bu sürüler saatte yüz kırk dört kilometreyi aşan hızlarda ilerleyebilirler. Ama birbirlerine çarpmadan nasıl bu kadar yakın ve hızlı hareket edebiliyorlar? Bilim adamları her bir sığırcığın yakındaki diğer birkaç sığırcıkla iletişim kurduğuna ve ipuçlarını takip edip hareketlerini ve ölçeksiz korelasyon olarak bilinen bir süreci kopyaladığına inanıyorlar. Böylece bir kuş hareket ettiğinde diğerleri zincirleme bir şekilde ona uymaya başlıyor. Ancak tabii ki bu yırtıcılardan kaçınmanın kusursuz bir yolu değil. Şahinler bir kuşu gruptan çıkaracak şekilde sürpriz bir saldırı başlatabilirler. Yine de yırtıcı iç içe uçan yüz binlerce kuşa kıyasla izleyebileceği tek bir kuşa karşı çok daha iyi bir şansa sahiptir. Ancak görünüşe göre sığırcıklar bunu da hesaba katmış. Öyle ki bu kuşlar sürüyü yeniden düzenlerler ve bu nedenle gruba hangi kuşların liderlik ettiği sürekli olarak belirsizdir. Yani şahin, sürünün bir sonraki hareketinin ne olacağını ya da buna hangi kuşun karar vereceğini tahmin bile edemez. Evet, sonuç olarak yüzlerce hatta binlerce minik kuş kaderlerini tersine çevirerek avcılarını yenebiliyorlar. Havada oluşturdukları harika görüntüyü de unutmayalım tabii. Gökyüzünden savana bir geçiş yapalım. İşte bufalolar. Bu canlılar Afrika'nın geniş açık ovalarında ekosistemin en yırtıcı canlılarından biri olan aslanların tehdidi altındadırlar. Bufalolar kendilerini korumak için yaklaşık bin üyelik sürüler halinde yaşarlar ve iki ila kırk üye arasında değişen aslan sürüleriyle kıyasladığımızda bufalolar sayı ve dolayısıyla güç açısından üstünlüğe sahiplerdir.
Böyle büyük gruplar halinde seyahat eden bufaloları alt etmekse son derece zordur. Sürü seyahat ederken daha genç ve zayıf bufalolar grubun ortasında kalırlar ve daha güçlü üyelerden oluşan bir dış halka tarafından korunurlar. Yani sürü zayıfları korumak için işbirliği yapabilir. Ancak bu yeteneklerini sadece savunma için kullanmıyorlar. Bufalo sürüleri aslan sürülerini kovalayabilir. Hatta uyuyan aslanlara gizlice saldırabilirler bile. Bu hayvanlar bir araya toplanıp sürünün içinden geçerek uyanan aslanları dağıtırlar ve uyanmayanları da çiğnerler. Birebir karşılaşmalarda aslanlar avantajlı olabilirler ancak tüm sürü saldırdığında aslanların pek şansı yoktur. Bir diğer yandan aslan bir bufaloyu alt etmeyi başarsa bile onu öldürmesi yaklaşık otuz dakika sürebilir. Çünkü bufaloların son derece sert postları vardır, bu da onları yakalamayı çoğu avdan çok daha zor hale getirir. Ayrıca bir bufaloya saldırırsanız tüm sürüyü kızdırırsınız. Sonuç olarak bu canlılar aslanlar için lezzetli bir yemek gibi görünebilir. Ancak bu kesinlikle kolay bir av değildir. Bir bal arısının iğnesini kullandıktan kısa bir süre sonra öleceğini duymuşsunuzdur. Ancak her zaman böyle olmuyor. Bir arı etli, derili bir memeliyi sokarsa iğne sıkışır, arının içini yırtarak çıkar ve arıyı korkunç bir sona ulaştırır. Ancak örümcekler gibi böcekleri soktuklarında dikenleri sıkışmaz ve arılar zehri kolayca iletirler. Bal arıları altmış binden fazla diğer arıyla birlikte kovanlarda yaşayabilirler ve içlerinden biri başka bir canlıya saldırdığında bir alarm feromonunu serbest bırakır ve yakındaki diğer arılara bir davetsiz misafirin aralarına girdiğini bildirir. Böylece arılar bir hedefe odaklanırlar ve bütün bir kovanı ele geçirebileceğini düşünen aptal avcıya topluca saldırırlar. Tabii ki arıların evlerini savunmasının tek yolu bu değildir. Japon bal arısı olarak bilinen bir alt tür, iğnelerini kullanmadıkları benzersiz bir savunma yöntemi geliştirdi. Arılar, dev Asya eşek arısı gibi bir yırtıcıyı tespit ettiklerinde avcının etrafını sarıyorlar ve çılgınca kanatlarını çırpıyorlar. Ancak buradaki amaç onu havaya kaldırıp yere düşürmek değil. Arıların bunu yapmasının sebebi ısı üretmek. Bu canlıların hareket eden vücutlarının kütlesi eşek arısını canlı canlı kavuran kırk altı derecelik bir fırına dönüşüyor. Peki bu sıcaklıklarda kendileri nasıl hayatta kalıyorlar? Japon bal arıları dev eşek arılarından daha yüksek ısılara dayanabilirler. Bu nedenle düşmanlarını canlı canlı kavururken sınırlarını bilirler ve kendilerine zarar vermezler. İşte buzzkill diye buna denir. Şimdi merak ediyorum, sizce hangisi daha kötü? Bir bufalo sürüsü tarafından çiğnenmek mi yoksa bir arı sürüsü tarafından kavrularak ölmek mi? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın.
Herhangi bir çiftçi size koyunların gezegendeki en aptal hayvanlardan biri olduğunu söyleyecektir. Ancak bu canlılar sürü halindeyken her şey değişebilir. beş ila beş yüz arasında değişen gruplar halinde koyunlar, sürü psikolojisi olarak bilinen bir davranış sergilemeye başlarlar. Bu davranış doğrultusunda birbirlerine yakın bir yerde toplanırlar, sürü üyelerinden ayrıldıklarında strese girerler ve doğal olarak bir lideri takip ederler. Bu nedenle bir koyun hareket etmeye başladığında sürünün boyutu ve gidilen yer nasıl olursa olsun sürü lideri takip edilir. Ancak bunu neden yapıyorlar? Şöyle ki koyunlar savunma konusunda pek iyi değillerdir ve bu davranış pek çok yırtıcıyı alt edebilmelerini sağlar. Bir avcı sürüye saldırdığında koyunlar onu şaşırtmak için farklı yönlere koşarlar. Böylece etrafa dağılmış yüzlerce koyun olur. Sonrasında ise tehdidi savuşturmak için sıkı bir düzende yeniden toplanırlar. Sonuç olarak koyunlar bir arada kalıp ölümden kaçmış oluyorlar. Bu hayvanların gerçekten de birbirlerinin arkalarını kolladıklarını söyleyebiliriz. Genellikle hayvanlar gruplarında çok fazla üyeye sahip olmalarının hayatta kalmaları için zararlı olabileceğini bilirler ancak bu her zaman geçerli değildir. Akarlar ve leş böcekleri birlikte çalışmakta ustadırlar. Ancak bazen çok sayıda akar bunaltıcı olabilir. Örneğin buradaki akarların leş böceğini öldürmeye çalıştığını düşünmeniz çok normal. Ancak size bu hayvanların sadece bedava bir yolculuk istediklerini söylesek? Evet, leş böcekleri yumurtalarını hayvan leşlerine bıraktığı için böcekler genellikle oraya ilk ulaşan sinek yumurtaları ve kurtçuklarla rekabet etmek zorunda kalırlar. Bir böcek tek başına kendi larvasına yer açacak kadar kurtçuk ve yumurta yiyemez. Böylece kurtçukları, sinek yumurtalarını ve larvaları yiyen akarları da beraberinde getirir. Yer açma karşılığında akarlar ücretsiz bir yolculuk yaparlar ve bu ilişki iki tarafın da işine yarar. Eh, böyle bir duruma düşmedikleri sürece problem yok. Ancak bu anlaşmadaki akar sayısı çok fazla olursa taşıyıcıyı bunaltırlar ve hareket etmesini engellerler. Yani her şeyin fazlası zarardır diyebiliriz. İşbirlikçi canlılar listemizde bahsedeceğimiz şimdiki hayvan beş tavuğu. Beş tavukları çoğunlukla Sahra altı Afrika'da bulunan kara kuşlarıdır. Sizce de bu hayvanlar Tavuklar Firarda'daki karakterlere benzemiyorlar mı? Bu animasyon filmdeki tavuklar gibi beş tavukları da hedeflerine ulaşmak için birlikte çalışmanın öneminin farkındalar. En az altı kişilik gruplar halinde yaşayan bu sosyal kuşlar, düşmanı korkutup kaçıran göz korkutucu bir ses çıkararak birlikte çalışırlar. Bu kuşların size gizlice yaklaşması konusunda endişelenmenize hiç gerek yok. Beş tavuğu sesi sürünün geri kalanını uyarırken aynı zamanda diğer hayvanları ve çiftçileri de yaklaşan bir tehlikeye karşı uyarır.
Bir diğer yandan bu canlılar özellikle çevredeki çimlerde gezindiklerinde tespit edilmeleri çok zordur. Ancak göründükleri kadar savunmasız da değillerdir. Örneğin yirmi ila otuz arasında değişen gruplar halindeki beş tavuklarının küçük yılanları çevrelediği ve yılanı sırayla gagalayarak öldürdükleri biliniyor. Yılansa yalnızca bir veya iki beş tavuğuyla başa çıkabilir. Yani bu gruplarla savaşma şansı yoktur. Görünüşe göre bu kuşlar çığlıkları sayesinde herhangi bir çiftçi için mükemmel bir yılan alarmı olabilirler. Hiç gökyüzüne bakıp V şeklinde uçan kuşları gördünüz mü? Eğer gördüyseniz bu kuşların kaz olma ihtimali yüksektir. Yaklaşık yirmi beş üyeden oluşan bir sürüyle kazlar enerjilerini korumak için birlikte çalışırlar. Her kuş öndeki kuşun biraz üzerinde uçar ve böylece rüzgar direncinin yönünü kontrol ederler. Ayrıca sürünün başındaki kaz en fazla sürtünmeyi yaşadığı için yorulduğunda geri düşer ve yerini başka kaz alır. Böylece kazlar birlikte çalışarak daha az rüzgar direnciyle daha uzun süre uçabilirler. Peki bir kaz tek başına göç ederse ne olur? Aslında pelikanların yaptığı tam olarak bu ve sonuçları da pek iyi değil. Tek bir pelikan rüzgara karşı uçarken kanatlarını çırpmakta zorlanır. Bu da gerginliğe ve daha yüksek kalp atış hızına neden olur. Öte yandan bir kaz sürüsü yolculuk sırasında genel olarak daha az enerji harcar. Aynı zamanda V şeklindeki oluşum sayesinde tüm grup bir arada olabilir. Üstelik oluşum sayesinde kazlar saldırı durumlarında birbirlerinden haberdar olabilirler. Aslında bu şekli başka bir yerde fark ettiğinizi düşünüyorsanız bunun nedeni savaş pilotlarının aynı nedenle V düzeninde seyahat etmeleri olabilir. Evet, böylesine güvenli bir sistem sayesinde kazların ulaşamayacağı hiçbir yer yoktur. Susamurlarının sevilecek çok özelliği vardır. Yine de en sevimli özellikleri içgüdüsel olarak birlikte çalışma biçimleri olabilir. Susamuru aileleri yüze kadar birey içerebilirler. Ancak çift sayıda kalmaları yararlıdır. Neden mi? Çünkü bir arada kalabilmeleri için el ele tutuşmaları gerekiyor. Susamurları nadiren karaya çıkarlar ve gerçekten tehlikede olmadıkları sürece suda kalırlar. Bu nedenle uyurken bile birlikte kalmanın bir yolunu bulmaları gerekti. Böylece birbirlerinin kaymasını önlemek için her kestirdiklerinde patileriyle birbirlerinin ellerini tutmayı öğrendiler. Bazı durumlarda bir erkek susamuru dişi susamurlarının ellerini tutarak onları korur. Bu diğer susamurlarına dişinin çiftleşme partnerini bulduğunu ve erkeğin kontrol sorunları olduğunu bildirir. Yine de susamurlarının birlikte çalışmaya uyum sağlamalarının tek yolu bu değil. Küçük boyutlarına rağmen çoğu susamuru türü bir yırtıcı ile karşılaştıklarında muazzam bir cesaret gösterirler. Aile saldırı altındaysa grubun tehdidi bertaraf etmek için yapmayacağı hiçbir şey yoktur. Nehir susamurlarının göletlerine yiyecek aramak için gelen timsahları öldürdüğü bilinmektedir. Hatta dev susamurları bir araya gelerek jaguarları bile korkutabilirler. Görünüşe göre jaguarlar kesinlikle böyle bir şey beklemiyorlardı.